Geldi sırada Eko Nabız. Hayal ürüne etiketi hep biz koyarız. Rhyme'ım suratında belli izi kalır. Bu adamlar işinde hep pro takılır.
Ortalığı yakıyorsun elimdeki kibritle. Fame olduğunu zannetme artık bir kitleyle. Çıkar için rap yapanlar çoktu çevremde. Siktir rapim günden beri yoklar çevremde. En güvendiğim adamlar vardı tam dibimde. Kazık atmaya çalıştılar hem de en dibinde. En yüksekten değil izledim sizi en derinden. Ne gelir elimden büyüdün sen elimde. Neyin olur acaba ne hey hey baby, kancıyla savaşsın siz durumda hey baby. Değdi sanırım eli mikrofona, o tipin neydi? Temelli ortamında taptı adam bir gaydi. Sanırım aptallaştı yanında tanıyor ki yaptığı piçlikleri görmeyen de var mı ki? Kalite farkı diye tokatlasınlar onlar milleti. Aynı bok hepsi, ne bok oldukları mühim mi ki?
Geldi sırada Eko Nabız. Hayal ürüne etiketi hep biz koyarız. Rhyme'ım suratında belli izi kalır. Bu adamlar işinde hep pro takılır.
Alçalttık altta kaldın, habersiz bakan salmış. Varsa bildiğin susmak senin artık hakkın. Özgürlük budur işte, hip hop'a ben taş taktım. Benim rap seni zengin etmez oğlum, kesik atar kolunu. Zengin olmak için ibne en sonradan. Fan kitlesi arabeskçiyse vardır bizi dinleyecek çılgın Türkler. Hadi kancığını gönder beni azdırsın. Benim teybimde çağlar oldu ses tonu. Her zamanki gibi alıyor aklımı bu müzik ve hep aynı ton sesi. Benim penisim sevgilinin elinde, oynamaktan bir hal oldu şimdi zevkten dört köşe. Arkandaki orospular benim için düşeş be. Uzaktan bana gözüküyor dört köşe.
Geldi sırada Eko Nabız. Hayal ürüne etiketi hep biz koyarız. Rhyme'ım suratında belli izi kalır. Bu adamlar işinde hep pro takılır. Geldi sırada hayal ürünü etiketi biz koyarız. Rhyme'ım suratında belli izi kalır. Pro takılır.